Dostlarım, bu videoda uçan raf yapacağız. Kolay, ucuz, pratik bir şekilde uçan raf nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Ama önce uçan raf örneği bir tane yaptım, onu göstermek istiyorum. Alt kısmında ve üst kısmında bunun duvara nasıl tutturulduğuyla ilgili en ufak bir iz yoktur. Burada atölyede daha önceden yaptığım bir uçan raf çeşidi var. Şimdi bunu evde başka bir yere de yapacağız. Aynı zamanda da bu rafın üst kısmına da ayna montajı yapacağız. Öncelikle malzememiz bir tane raf tahtası. Bu tahtayı çamdan yaptım. Zımparaladım. Koyu ceviz renkli vernikle de vernikledim. Bizim ihtiyacımız olan malzemeler neler? Şöyle iki tane 8'lik inşaat demirine ihtiyacımız var. 9'luk bir tane ağaç matkabına ihtiyaç var. Ve yine 8'lik bir elmas uçlu matkap ucuna ihtiyacımız var. Bunlarla bu montajı yapacağız. Burada kullanacağımız yapıştırıcı. Ben burada Würth'ün PU yapıştırıcısını kullanmayı düşünüyorum. Bunu kullanmaktaki amacım bu yapıştırıcının hem çok iyi bir yapıştırıcı olması hem de hacimsel olarak genişlemesi. Bu yüzden bu yapıştırıcıyı kullanacağım. Ama bunu kullandığınız zaman duvardan geri sökemeyebilirsiniz bu rafları. Eğer rafı daha sonra duvardan sökmeyi düşünüyorsanız bunu kullanmayın. Yerine silikon kullanın. Şimdi montaja geçelim. Rafı duvara monte edeceğiz ama önceden raf pimlerinin montajını yapabilmek için iki tane delik deldim. Şu şekilde. Ve bunun bu şekilde karşı ölçüsünü alacağım. Yapılan işin düzgün olabilmesi için 90 derecelik bir gönne kullanıyorum. Bir de su terazisi kullanıyorum. Tam rafın terazisinde olması gerekiyor. Ölçüyü aldık. Deldik. Deldiğimiz yerlere PU yapıştırıcımızı sıkıyoruz. Hem rafın içerisine hem de duvarın içerisine yapıştırıcıyı sürdük. Şimdi tam anlamıyla düzgün durması için bir miktar bekleyeceğiz. En az 5 dakika bu şekilde sabitlemek gerekiyor. Rafın montajını yaptıktan sonra şimdi sıra geldi aynasını hazırlamaya. Bu ayna için şöyle bir kasnak buldum. Bu kasnak kadınların el işi için kullandığı bir kasnak. Hatta üzerinde de yazıyor 7 numara diyor. Bu şekilde birbirinin içine geçecek. Şu dışta kalan ve çerçevesi görünecek olan kısmı ceviz rengiyle vernikledim. Aynayı iç kasnağa yerleştirmek için Dyson kullanıyorum.
Evet. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Kasnakların birbirine yapıştırılması için yapıştırıcıyı kullandım. Bu normal bildiğimiz ağaç tutkalı. Etrafa sürdüm. Tabii iç kasnağın üzerine de Dyson'la aynayı yapıştırdım. Ve şimdi bu kasnağı biraz gevşetip etrafına geçireceğiz. Evet, bu şekilde ve burayı bu şekilde sıkıştıracağım. Dış çerçeveyi sıkıştırdık. İç çerçeveyle dış çerçeve arasına da yapıştırıcıyı sürmüştük zaten. Artık şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra aynanın montajına geldi sıra. Rafımız tamamlandı. Yapıştırıcı kurudu. Buradan gördüğünüz gibi üstten ve alttan herhangi bir şey yok. Şurada biraz yapıştırıcı kalıntısı çıkmış. Onu da alırız. Sağlamlığına gelince çok sağlam. Çünkü buradaki sağlamlığın sebebi de kullandığımız yapıştırıcıdan. Şimdi bunun aynasını takacağız. Aynanın yerini önce bir tespit edelim. Nasıl iyi mi böyle? Hı. Tamam. Güzel oldu. Eğer odanız küçükse, bir şifonyer koyabilecek yeriniz yoksa böyle bir uçan raf ile ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Gayet de sağlam oldu. Ayna da güzel oldu. Tekrar söylüyorum. Buradaki çerçeve oya kasnağı. Bu fikir de eşimden geldi. Yine böyle hayatınızı kolaylaştıracak basit fikirlerle ilgili videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun. Her şey gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.